Bismillahirrahmanirrahim. Bu programda da yine mektubattan dokuzuncu mektubun üçüncü bölümü bitmemişti. Orayı kısaca bir özetleyerek geçelim. Burada e, izan, iltizam, itikat e, ne manaya geliyor? Onlar üzerinde durmuştuk. E, dünya hayatını sadece böyle telakki etme değil, bunun bir misafirhane olduğunu, askeri hatta bir misafirhane gibi telakki etmek ve izan etmek, ona göre hareket etmek gerektiğini ifade etmişti. Evet, dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Baki umuru uhreviye ise ahiret işleri gayet sağlam elmaslar kıymetindedir. İnsanın fıtratındaki şiddetli merak, hararetli muhabbet, dehşetli hırs, inatlı talep. Bak, burada merak, muhabbet, hırs, talep. Bunlar ve hakeza bunlar gibi şiddet hissiyatlar umuru uhrevi kazanmak için verilmiştir. Yani. Esas ahiret işlerini kazanmak için verilmiş. O hissiyatı şiddetli bir surette fani umuru dünyeviye, dünya işlerine tevcih etmek, yöneltmek, fani ve kırılacak şişelere, cam, cam parçalarına baki elmas fiyatlarını vermek demektir. Şu münasebette bir nokta hatıra gelmiş, söyleyeceğim. Şöyle ki, aşk şiddetli bir muhabbettir. Fani sevgililere, mahbuplara müteveccih olduğu vakit o aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır. Veyahut o mecazi mahbub, o sevgili, o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediği için baki bir mahbubu arattırır. Aşk-ı mecazi, aşk hakikiye inkılap eder. Burada da e, bu duyguların e, nasıl esas yörüngelerine sokulacak, bunun bir e, izahı var. Eğer yerinde kullanılmazsa da insanın başına ne dertler açar, dünya hayatını bile nasıl karartır, bunlar anlatılıyor. İşte insanda binlerle hissiyat var, duygular var. Her birisinin aşk gibi iki mertebesi var.
Biri mecazi, biri hakki. Yani fanilere yönelttiğin zaman mecazi oluyor, Allah'a yönelttiğin zaman hakki oluyor. Mesela endişeyi istikbal, gelecek korkusu, gelecek endişesi, hissi herkeste var. Şiddetli bir surette endişe ettiği vakit, tamam işte şöyle mi olur, böyle mi olur, şöyle engeller çıkarsa ne olur, başıma şu gelirse ne olur, böyle endişe ettiği vakit, o endişe ettiği istikbale yetişmek için elinde senet yok. Hem rızık cihetinde bir taahhüt altında, Allah yarattığını rızkını verir. Ve rezzak zül kuvvetil metin, bir taahhüt altında ve kısa olan bir istikbal. Burada dünya istikbali kaç sene yani? O şiddetli endişeye değmiyor. Yani hakikaten bakıyorsunuz işte okulunu bitirmiş, diplomasını almış. Haydi bir kutlayalım diyorlar. Bir sandala biliyor, batıp ölüyorlar. Öyle ya. Bir trafik kazasında gidebiliyorlar. Ne oldu hani? İstikbalini kazandı. Ya o bizim elimizde değil ki onlar ya. İstikbal dediğimiz ne? Allah ne kadar imkan verse o kadar. Bu dünya bir imtihan yani. Bir yaşında da ölebilir insan, yüz yaşında da ölebilir. Bu aradaki herhangi bir senede de ölebilir. İstikbal dediğimiz ne? Onun için şiddetli endişeye değmediğini anlayınca ondan yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış bir istikbale müteveccih olur, teveccüh eder. Yani esası bu. Yani sonsuz sayfalı bir romanın birinci sayfası dünya hayatı. Sonsuz sayfalı, milyar falan trilyon ifade edemiyor bunu. Sonsuz sayfalı bir romanın birinci sayfası dünya hayatı. Burada şöyle geçmiş, böyle geçmiş değil ki, esas ondan sonrası var. E, gafiller hakkında da ahiret bir taahhüt yok. Onun için istikbale esas ahirete yatırım yapar ve o duyguyu o noktada tatmin eder. Hem mesela başka bir his, mala ve makama, caha karşı buca şiddetli bir hırs gösterir. Bakar ki muvakketen onun nezaretine verilmiş o fani mal ve afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan cah, riyaya, riyakarlığa sebep olan makam makam hırsı sevgisi o şiddetli hırsa değmiyor.
Araştırınca bunu görür. Ondan hakiki cah, hakiki makam olan meratibi maneviyeye, manevi mertebelere ve derecat-ı kurbiyeye, Allah'a yakınlık derecesi kazanmaya ve zad-ı ahirete, ahiret azığına ve hakki mal olan amali salihaya, salih amellere. Esas hakki mal onlar. İşe yarayacak onlar salih amellere teveccüh eder, onlara yönelir. Bu sefer fena haslet olan hırsı mecazi, o dünyevi maddi hırs, âli, yüksek bir haslet olan hırs hakkıya inkılap eder. Hem mesela şiddetli bir inat ile ehemmiyetsiz, zail, fani umurlara, işlere karşı hissiyatını sarf eder. İnat adına. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Bazen öyle oluyor. Ölünceye kadar inat edenler var yani. Biliyor o öyle değil. Ve onu o inadından vazgeçse daha güzel şeyler olacak ama inat adına bunu devam ettiriyor yani. Hem zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat eder. Aslında insan işte tefekkür etse, durum muhakemesi yapsa, kendisini bir muhasebeden geçirse, ne yapıyorum ben e, hesap yapsa, bu sefer e, bu yanlışlarından dönebilir. Zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat eder. Bakar ki bu kuvvetli his böyle şeyler için verilmemiş. Onu onlara sarf etmek hikmet ve hakikata münafidir. O şiddetli inadı, o lüzumsuz umur-u zaileye, o geçici işlere vermeyip âli ve baki olan hakaiki imaniyeye ve esasat-ı İslamiye ve hidemat-ı uhreviyeye. Şimdi ne yaptı? Bu sefer onu âli ve baki olan iman hakikatlarına, İslami esaslara ve uhrevi hizmetlere sarf eder. Bu sefer o hasleti rezile olan inadı mecazi, o zararlı inat, güzel ve âli bir haslet olan hakiki inada, yani hakta şiddetli sebata inkılap eder. Ne güzel. Hakta şiddetli sebat. İnat oldu güzel bir haslet, bir huy. Hakta şiddetli sebat. Sebata inkılap eder. İşte şu üç misal gibi insanlar, insan, insana verilen cihazat-ı maneviyeyi eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse, kullansalar ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa, Ahlak-ı rezileye ve israfat ve abesiyete medar olur, sebep olur, vesile olur. Eğer hafiflerini dünya işlerine, hafiflerini dünya umuruna ve şiddetlerini vezaifi uhreviyeye, ahiret vazifelerine ve maneviye, manevi vazifelere sarf etse, ahlak-ı hamideye, övülen güzel ahlaklara menşe olur, kaynak olur. Hikmet ve hakikate muvafık olarak saadeti dareyne medar olur. Hem dünyasını hem ahiretini güzelleştirir. İşte tahmin ederim ki nasihlerin, vaaz nasihat edenlerin nasihatları şu zamanda tesirsiz kaldığının, tesirsiz kalmasının bir sebebi şudur ki ahlaksız insanlara derler, haset etme, hırs gösterme, düşmanlık, adavet etme, inat etme, dünyayı sevme. Ne demek oluyor bu? Yani fıtratını değiştir gibi, e, fıtratında var adamın. Fıtratına yerleştirilmiş bu imtihan için bu duygular verilmiş. Sen diyorsun ki bunları yapma. E, fıtratında var. Yani fıtratını değiştir gibi, mümkün mü fıtratı değiştirmek? Zahiren onlarca malayutak yapılması imkansız bir teklifte bulunurlar. E ne demeleri lazım nasihlerin, nasihatçıların, vaaz nasihat edenlerin? He. Eğer deseler ki bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz. İnadı hakta şiddetli sebata çevir. Ne güzel yani. Mecralarını değiştiriniz deseler hem nasihat tesir eder hem daire-i ihtiyarlarında, yani iradeleri dairesinde yapabilecekleri bir emri teklif olur. Evet, bu da gerçekten mühim. Yani öğrencilerin hani terbiyesinde de büyük insanlara vaaz-ı nasihatta da nasıl konuşmamız lazım? Fıtrata ters sözler söylemeden efendim nasıl ikna etmemiz lazım? Bunun da bir yolunu bu mektupla, bu mektubun üçüncü bahsiyle bize anlatmış oluyor. Rabian, ulema İslam ortasında, İslam alimleri arasında İslam ve iman farkları çok medarı bahsedilmiş. Yani İslam nedir, iman nedir, bunlar aynı şey midir, farklı mıdır, farklıysa ne manaya geliyor diye. Ulemanın bir kısmı ikisi birdir demiş, bir kısmı da ikisi bir değil, fakat biri birsiz olmaz demişler. İman da olacak, İslam da olacak. Ve bunun gibi çok muhtelif fikirler beyan etmişler. Ben şöyle bir fark anladım ki, İslamiyet iltizamdır, iman izandır.
Tabiri diğerle İslamiyet hakka tarafgirlik ve teslim ve inkiyattır. İman ise hakkı kabul ve tasdiktir. Şimdi bunu izah eden Hucurat suresindeki ayet. Ve kâletil a'râbu âmennâ. Bedevi Araplar inanmadıkları halde gelmişler. Âmennâ demişler. Dediler ki âmennâ, biz iman ettik. Kul. Sen onlara de diyor Cenab-ı Hak peygamberimize. Lem tu'minu. Siz iman etmediniz. Velakin siz şöyle deyin. Kulu eslemna. Biz teslim olduk. Velemma yedhulul imanu fi kulubikum. Ayetiyle de devam ediyor. Şimdi imanın kalbe yerleşmesi meselesi var. Yoksa ister istemez geldik, biz işte teslim olduk. Müslüman görünümü bu değil yani. İmanın dediğimiz gibi izan, yani tasdik, izan, iltizam, itikat boyutları var yani. Yani biz teslim olduk, Müslüman olduk, bu e, bitmiyor. Onun için diyor ki ulema arasında bu çok görüşüldü ama ben şöyle düşünüyorum diyor. İslamiyet iltizamdır, iman izandır. Tabiri diğerle İslamiyet hakka tarafgirlik, teslimiyet ve inkiyattır. İman ise hakkı kabul ve tasdiktir. Eskiden bazı dinsizleri gördüm ki ahkamı Kur'aniye şiddetli tarafgirlik gösteriyorlardı. Halbuki inanmıyor. Mesela Rıza Nur'un hatıralarında da gördüm, hayat ve hatıratımda da. E, inancı yok. Materyalist bir anlayışa sahip ama diyor ki bu ülkeye işte şeriat, e, hilafet lazımdır diyor. Bu faydalı diyor. Yani bu e, Kur'an'daki hükümler bu toplum için lazım, bizim istifademize, faydamızadır diyor şimdi. Onun için Üstad diyor ki eskiden bazı dinsizleri gördüm ki ahkâm-ı Kur'an'ı şiddetli tarafgirlik gösteriyorlardı. Demek o dinsiz bir cihette hakkın iltizamıyla İslamiyet'e mazhardı. Dinsiz bir Müslüman denilirdi. İslami hükümler, evet bunlar doğru, insanlık için faydalıdır diyor. Sonra bazı müminleri gördüm ki, şimdi çok var öyle, ahkâm-ı Kur'aniye taraftarlık göstermiyorlar, iltizam etmiyorlar. Gayrimüslim bir mümin tabirine mazhar oluyorlar. Bizim başımıza geldi. yetmiş bir e, mahkemesi, elli dört kişilik İzmir davası, yüz altmış üçüncü madde. E, biri geldi savcılardan, efendim ne hainliğimiz, ne şeyimiz. Hatta yüz altmış üçüncü madde adama az geldi. yüz kırk altıdan, yüz kırk bir, yüz kırk ikilerden idamla yargılanmamızı istedi. Bugün de var öyle. Böyle arzu edenler var en ağır şeyle. Ya belli bu. Bir, ortada bir şey yok. Kitap okumuş, gelmişiz orada. Fikri, ilmi bir e, anlayışın e, insanları. Belli yok. Yetmiyor adama.
Neyse onlar hakim savcı kavgası oldu. Onlar gitti. Yeni bir heyet geldi. O heyetteki savcı da, bakın şu söze bakın. Bunlar işte çok tehlikeli, karanlık şeylerden şeriatı getirecekler. İddianamesinde bunu yazıyor. Ama bu ülkeyi milliyetçilik ve Kur'an kurtarır diyor. Şimdi laf, lafa bak şimdi. Ya Kur'an kurtarırsa, e Kur'an'ın getirdiği e, şer'i diğer hükümler için sen bunlar karanlık, tehlikeli ve bunlar da bunu getirmek için uğraşıyor, bu suçlular cezalandırmak lazım diyorsun. Bu nasıl iş yani? Yani inancı var belli, Kur'an diyor ya. Ama İslamiyet'in diğer hükümleriyle ilgili söylediği söze bak, insan şaşırıyor ya. Yani ne gariptir ki seneler sonra aynı savcının lisede kızlarının öğretmeni oldum. Acaba İslamiyetsiz iman medar necat olabilir mi? Yani sadece imanı var, İslam'ın bir şeyi yok, kurtulabilir mi? El cevap. İmansız İslamiyet sebebi necat olmadığı gibi İslamiyetsiz imanda medar necat olamaz. Fellahül hamdü vel minne, Kur'an'ın icaz-ı manevisinin feyziyle Risale-i Nur mizanları, dini İslam'ın ve hakaiki Kur'aniyenin meyvelerini ve neticelerini öyle bir tarzda göstermişler ki, dinsiz dahi onlara anlasa taraftar olmamak kabil değil. Hem iman ve İslam'ın delil ve bürhanlarını o derece kuvvetli göstermişler ki, gayrimüslim dahi anlasa herhalde tasdik edecektir, gayrimüslim kaldığı halde iman eder. Evet, sözler, Risale-i Nurlar, Tuba-i cennetin meyveleri gibi tatlı ve güzel olan iman ve İslamiyet'in meyvelerini ve saadet-i dareynin, dünya ahiret saadetinin mehasini, güzellikleri gibi hoş ve şirin öyle neticelerini göstermişler ki, görenlere ve tanıyanlara nihayetsiz bir tarafgirlik, iltizam ve teslim hissini verir. Ve silsile-i mevcudat gibi kuvvetli ve zerrat gibi, zerreler gibi kesretli iman ve İslam'ın bürhanlarını, kesin delillerini göstermişler ki, nihayetsiz bir izan ve kuvveti iman verirler. Hatta bazı defa Evrad-ı Şah-ı Nakşibendi'de şehadet getirdiğim vakit, Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin bir virdini, Evrad-ı Kutsiyesini okurken ala zâlike nahya ve aleyhi nemut ve aleyhi nüb'athu gada dediğim zaman nihayetsiz bir tarafgirlik hissediyorum.
Yani iman hakikatleri üzere yaşar, onlara inanmış olarak ölür ve yine o itikat üzere diriliriz dediğim zaman nihayetsiz bir tarafkirlik hissediyorum. Eğer bütün dünya bana verilse bir hakikat-i imaniye feda edemiyorum. Bir hakikatin bir dakika aksini farz etmek bana gayet elim geliyor. Bütün dünya benim olsa bir tek hakaik-i imaniyenin vücut bulmasına bila tereddüt vermesine nefsim itaat ediyor. Al amenna Allahümme bima erselte min rasulin ve amenna Allahümme bima enzelte min kitabin fesaddakna dediğim vakit nihayetsiz bir kuvveti iman hissediyorum. Hakaik-i imaniyenin her birisinin iman hakikatlarının aksini aklen muhal telakki ediyorum. Olamaz, imkansız. Ehli dalaleti de bu noktada nihayetsiz ebleh ve divane görüyorum. Bu hakikatları nasıl reddederler diye. Netice itibariyle e, Hulusi abimize tekrar dönüyor. Senin valideynine, annene, babana pek çok selam ve arz-ı hürmet ederim. Onlar da bana dua etsinler. Sen benim kardeşim olduğun için onlar da benim peder ve validem hükmündedirler. Hem köyünüze hususan senden sözleri işitenlere umumen selam ediyorum diyor. Evet, dokuzuncu mektubu da böylece okumuş olduk. Tamam.